Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Motospartan'ın Pendik mağazasındayız. Bugünkü çekeceğimiz videonun konsepti, eğer 5 yıl önce tekrardan ekipman dizme şansım olsaydı minimum hangi ekipmanları alırdım? İçeride ona bakacağız. Aradan geçen 5 yılda motosiklet konusunda eğitimlere katıldım, kitaplar okudum ve tecrübeler edindim. O zamanki aklımda sadece en uygun ekipmanı alıp motosikletin üzerine binip gaz açmak vardı. Ama şu an daha bilinçli bir kullanıcı olarak minimum alacağım ekipmanları sizlere göstermek istiyorum. Buyurun içeri geçelim. Aslında ilk düşündüğüm şey ekipmanlarımızı seçerken gerçekten cebimizi yakmayan ekipmanlar olmasıydı. Hatta konseptim de başta o şekildeydi ama fiyat performans bantları çok değişti. O aralığı tutturamayacağız gibi geldi. Ondan dolayı birazcık da orta segment, üst segmente kayacak şekilde dizeceğiz. Çünkü ben çok hata yaptım ilk ekipman dizdiğimde. Şimdi birazcık daha bilinçlendiğim için daha uygun fiyata hangi ekipman seçimini yapacağımız konusunda birazcık daha bilinçlendim. Mağazada çalışan Şamil Bey'den destek alacağız. Davet edelim, tanıyalım. Ondan sonra kasktan başlayarak ekipmanlarımızı dizmeye başlayalım.
Merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
İsmim Şamil, Pendik mağazasında çalışıyorum. Mert'e bugün ekipman dizmekte yardımcı olacağım.
Evet, şimdi kask bölümümüze geldik. Burada AGV'nin kaskları var. Burada ortalama 10.000 bandında tercih edebileceğimiz kasklar var diye biliyorum.
Yani 8500 liradan 23.000 lira fiyat bandına kadar bu duvarda gördüğüm AGV markasının tüm ürünleri tercih edebiliyorsunuz aslında.
Burada peki en düşük bantta hangi kasklar var?
En düşük bantta K1S modelim var. O da bu tarafta.
Bu mu?
Bu modelim. Düz renklerim öteki renklere göre biraz daha uygun. Onun haricinde de en buradaki sizin oturuş pozisyonunuza uygun kaskı mesela bunlar. K6S modeli.
Evet, burada K1, K6 aslında görüntü olarak çok benzeyen kasklar şekil itibariyle. K6S kullanıyorum şu an. Çok fazla işte K1S mi falan diye tarzında sorular alıyorum.
Evet, benzer ürünler.
Ama evet, asıl mevzu bunun içerisinde kullanılan ham maddede bitiyor diyebiliriz.
Ya dış materyal farkı var aslında. K1S serisi termoplastik malzemeden yapılmış. K6S de fiber kompozit, karbon karışım aramid malzemeden yapılan bir kask. Bu hem hafiflik hem de performans olarak aslında bizi etkileyen ve güvenliğimizi arttıran bir faktör.
Yani AGV kaskında şu an minimum başlayabileceğimiz kasklar K1S diyoruz.
K1S model. Kapalılar da öyle, evet. Kapalı kasklar.
Fiyatta 8500 mü demiştiniz?
8500 fiyat bandında, evet.
Tamam. Şimdi diğer modellere, markalara bakalım. Hangisini seçeceğiz acaba en sonda? Ona da en son karar verelim. Birçok kullanıcının adını defalarca duyduğu Her yerde gözüken, özellikle kuryeler de çok tercih ediyor bu modeli. Bunun tercih edilme sebebinde uygun yedek parça, yani her yerde bulunuyor diye biliyorum.
Yani LS2 kasklarımızın tüm yedek parçaları hem bizim kendi şubemizde hem de piyasanın geneline hakim olmak üzere tüm her yerde parçalarını bulabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
O yüzden aslında bu markayı bizim tercih etmemizi sağlayan faktörlerden bir tanesi bu.
Hı hı.
Bu markaların fiyat bandına da gelecek olursak yine 3000 liralardan başlayıp 19.000 liraya kadar çıkan bir fiyat bandı var.
Hı hı. Şimdi biz burada gene ortalama bütçede, yani ortalama 10.000 lira diye tahmin ediyorum. Baştan girdik, buraları gezdik biz daha önce. Ortalama 10.000 bandında önerebileceğiniz kask hangi çeşitler oluyor?
Ya bu markada 10.000 bandı önerebileceğim en güzel kask size LS2 markasının Challenger modeli. Yine fiber kompozit malzemeden imal edilmiş olan bu kask piyasadaki öteki rakiplerin olarak fiyat performans olarak tercih edebilecek en mantıklı kasklardan bir tanesi.
Yani fiyatı fiber sınıfına girdiğimizde en uygun kasklardan birisi değil mi?
Evet. Ya bu neredeyse öteki markalardan fiber bir kask almak bu fiyat bandına imkansız diyebilirim.
Bakalım birazcık daha üstlere doğru çıktığımızda hangi modeller var LS2'de?
LS2'nin yine Thunder modelleri var, karbon seri ya da Challenger R modelleri var. Bu Challenger modelin karbon serisi diye adlandırabilirim bunu. Thunder modeli de bir tık daha farklı bir model, farklı bir tasarım. Bu da hafiflik olarak genelde kullanılan, tercih edilmesinde büyük bir katkıda bulunan bir malzeme. Karbon bir kask, bunu da tercih edebilirsiniz.
Yani burada da aslında bu Challenger bence fazlasıyla işimizi görebilir gibi. Başka hangi modellerimiz var? Yani LS2 klasmanında.
Yani LS2 aslında tüm kullanıcılara hitap edecek şekilde kasklarını tasarlayan bir firma.
Hı hı.
Çene açık kasklardan, yarım kasklardan, çene açılır kasklara kadar, terekli kasklara kadar tüm ürünleri aslında bu markada mevcut bulabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani şurada üstte gördüğümüz modeller Advant ve Valiant modelleri, 180 derece arkaya açılabilir modeller.
Hı hı.
Onun haricinde burada gördüğümüz modeller Scope modelleri, yine çene açılabilir olarak fiyat performans ürünleri. Burada Groni modellerim var, terekli Pioneer Evo modellerim var, yarım kasklarım, Airflow'larım var. Aslında tüm kullanıcı kitlesine hitap eden bir marka diyebilirim.
Evet, şimdi burada da MT markası var. MT'de çok gözde markalardan, özellikle tasarımlarıyla çok dikkat çekiyorlar. Bana da bu konuda çok fazla soru geliyor. Sizce alınır mı? Ne düşünüyorsunuz siz?
MT bence tercih edebilecek modellerden bir tanesi. Bunun bence en güzel özellikleri bu tasarımları. Gerçekten bence harika bir tasarımları var MT kaskların. Bu Thunder modelleri bunlar.
Hı hı.
Yine EC2206 güvenlik sertifikalarına sahip kasklar. Onun haricinde fiyat performans olarak Racing tipinde alınabilecek bence en makul fiyatlı kasklardan bir tanesi bunlar.
Bunların fiyat aralıkları ne?
6000-6500 fiyat bandında fiyatları değişiyor.
Hı hı.
Kapalı kasklar için konuşuyorum. Yoksa yine 2-3 bin lira arasına değişen yarım kask modelleri de var.
Şimdi incelediğimiz seçenekler arasında bana en mantıklı fiyat ve performans odaklı olan kask LS2 Challenger modeli geldi.
LS2'nin Challenger modeli.
Sıkıntı.
Bu kaskı çok rahatlıkla tercih edebilirsiniz.
Hı hı.
Gerek havalandırma kanalları gerek içerideki güneş vizörü olsun, günlük hayatınıza size artı sağlayacak faktörlerin hepsi bu kaskta mevcut aslında.
Şöyle kaskı yakından da bir gösterelim. Evet, kask olarak LS2 Challenger'ımızı buraya koyduk. Evet, şimdi sıra geldi mont seçimine. Mont seçiminde de yazlık, kışlık ve 4 mevsim olarak bizim bildiğimiz seçenekler var. Ama bir de Kamil Bey'den dinleyelim.
Ben aslında montları yaza dönük veya kışa dönük 3 mevsim olarak adlandırmayı seviyorum. Mesela bu formda görmüş olduğunuz montlar yaza dönük 3 mevsim olarak adlandırıyor. Yine içinde iç astarları vesaire mevcut. Bunları bahar aylarında, yaz günlerinde, sıcak havalarda çok rahatlıkla tercih edebiliyorsunuz. File olması sayesinde çok güzel rüzgar alan, hava alabilen montlar. Ama mesela bu tür montlara ya da Revit'in bu tür bir montuna baktığım zaman bunlar kışa dönük 3 mevsim olarak adlandırılıyor. Bunları da yine kış aylarında kullanabiliyorsunuz. İç astarını çıkartıp bir tık daha ısınan havalarda kullanabilirsiniz ama Ağustos, Temmuz sıcaklarında bu tür montları kullanmak bir tık sıkıntı yaratabiliyor bize.
Yani tam olarak 4 mevsim bir motosiklet montu var diyemeyiz.
Ya aslında o çok fazla mümkün olmuyor. Ya ekipmanlarımız eldivenden örnek vereyim. Yani yazlık eldivenimiz ayrı, kışlık eldivenimizin ayrı olması lazım.
Evet.
Bizim o motosiklet keyfinden daha güzel yararlanabilmek için diyeyim en basitçesi.
Evet.
Montlar da aslında öyle. Hani yazlık veya kışlık bir montunuz olursa 4 mevsim boyunca çok rahatlıkla bu keyfi sürebiliyorsunuz aslında.
Şimdi buradaki seçeneklerimize baktığımızda fiyat aralıkları, yani burada Dainese ve Revit markasını görüyorum ben. Başka bir marka var mı?
Speedy markalarım var.
Ortalama bir mont için ayırmamız gereken bütçe ne aralıkta?
Yazlık bir mont bakıyorsanız yine en az 10.000 liralardan, bu markalar için geçerli tabii ki de, Dainese ve Revit için geçerli. 10.000 lira bir fiyat bütçesi ayırmamız gerekiyor. Bu afaki konuşuyorum, en az taban olarak diyebilirim. Onun haricinde kışlık bir model bakarsak onun fiyatı biraz daha yükseliyor. Kullanılan teknoloji ve kullanılan dış kabuk yüzünden aslında.
Evet. Şimdi ben buradaki montlara biraz göz attım. Bu montun görüntüsü öncelikle çok hoşuma gitti. Yani direkt ben bunu yapışıp alırım diye düşünüyorum. Bu montu biz ne zaman kullanabiliriz? Bana 4 mevsimlik bir mont gibi geldi. Ama siz ne diyorsunuz bu konuda?
Aslında şöyle, 4 mevsimlik dediğimiz olay aslında bu monta örnek verebiliyoruz. Bu montu ne kış aylarının en soğuk günlerinde çok güzel kullanabilirsiniz, ne de yazın çok sıcak günlerde bu montu rahatlıkla kullanamayabiliyoruz. Bu ara mevsimlerde kullanabileceğiniz bir monta örnek aslında.
Evet.
Dainese markasının Avro D2 modeli bu. İç astarı mevcut yine bu montta. Astarı çıkardıktan sonra yine buralarda gördüğümüz file kanalları sayesinde rahat bir şekilde nefes almamıza da yarıyor. Dediğim gibi yani safkan bir yazlık mont değil ya da mükemmel bir kışlık mont değil. Aslında şu an bulunduğumuz günün, bulunduğumuz mevsime en uygun montlardan bir tanesi bu.
Mevsime çok uygun.
Yine omuz ve dirsek korumaları mevcut bu montta. Montumun yine arka tarafında sırt koruma yuvası mevcut. İstediğiniz gibi kendi markasından bir sırt koruma takabiliyoruz. Onun haricinde bize gerçekten güven veren konforlu bir mont.
Şimdi mont konusuna dikkat çekmek istediğim bir konu var. Hepimiz mont giyiyoruz illaki diye düşünüyorum. Yani bunu minimum bir standart olarak kabul ediyorum ama birçoğumuz sırt korumasının kaliteli olmasına dikkat etmiyoruz. Veya bir göğüs koruma var mı yok mu diye bakmıyoruz. Aslında bence kazalarda bizi en çok kurtaran, yani ölümcül kazalardan kurtaran şeylerden birisi de sırt ve göğüs koruması diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü darbeli bir kazaya girdiğimizde Allah korusun direkt göğüs kafesimize veya sırtımıza nefesimizi kesen, bizi veya felç bırakabilecek çok büyük riskler doğuran kazalar gerçekleşebiliyor.
Sırtımıza.
Ondan dolayı bütçenizi başta ayarlayamasanız bile ilerleyen vadede mutlaka ben göğüs ve sırt koruması almanızı tavsiye ediyorum. Mont bedeni seçerken nelere dikkat etmemiz lazım? Bu da çok sorulan ve yanlış yapılan konulardan birisi diye biliyorum. Şimdi ben buraya yazın geldim mesela veya şu an hava sıcak diye kısa kolluyla geldim. Bu 50 beden montu üzerime giydiğimde bakalım nasıl olacak? Doğru bedeni bulabilecek miyiz? Şimdi ben içinde gayet güzel hissediyorum. Bir tık kollarını mesela uzun hissediyorum şu an. Önümüzü bir kapatalım bakalım. Evet, bu şekilde oldu. Sizce?
Aslında dış görünüş olarak evet gerçekten güzel oldu ama burada benim kontrol etmek istediğim bu dirsek korumaların doğru yerleri tutup tutmadığından.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şu an dirsek korumanız aslında doğru yerde. Bu tarafta da böyle. Omuz korumalarınızda zaten herhangi bir problem yok. Burayı kapatabiliriz.
Hı hı.
Onun haricinde bu montlar sanılanın aksine herhangi bir sweatshirt gibi fazla bol ya da fazla dar alabileceğimiz ürünler değil.
Hı hı.
Bunları üstümüze bizim kendi tam bir şekilde almamız gerekiyor. Tam bir güvenlik sağlamak istiyorsak.
Hı hı. Evet.
Şimdi tişört var içinizde ama ufak bir kalın bir şey dahi giyseniz aslında buradaki pay sizi kurtarır.
Hı hı.
Şöyle bir şey de düşünmemiz gerekiyor. Montların %99'unda montu satın alırken içinde dahili bir sırt koruma mevcut olmuyor.
Hı hı.
Ekstra bir sırt koruma taktığınız zaman da aslında monttan 1 santim 2 santim bir pay gitmiş oluyor. Bunu da göz önüne alırsak aslında bu mont bedeni sizin için gerçekten güzel.
Sivitimi giydiğimde bakalım mont nasıl olacak üstümüze. Teşekkürler.
Rica ederim. Yine mesela naked bir makine mi kullanıyorsunuz siz?
Benimki racing tarzında.
Raising bir pozisyon alırmış gibi mesela bir hareket etmenizi rica edeceğim.
Çok çok ekstra. Hı hı. Bu şekilde.
Herhangi bir şekilde göğüs kısmında vesaire bir gerilme, herhangi bir şekilde sizi baskılayan bir faktör yok.
Yok, ben gayet rahat hareket edebiliyorum şu an.
Beden olarak sizin en güzel bedeniniz aslında bu.
Mont olarak da Dainese Avro D2 modelini tercih ettik. Bunu da buraya koyalım. Şimdi de pantolon bölümüne geldik. Pantolonda da gene maalesef biraz bilinçsizlik var. Yani bir külfet olarak gözüküyor ama aslında çok rahat pantolonlar da var diye biliyorum.
Ya büyük markalar aslında tüm markalar da buna doğru yöneldi. Artık ya bu tür %100 motor pantolonu gibi pantolonlar dışında bu şekilde gerçekten günlük hayatta çok rahat kullanabileceğimiz kot pantolonlar üretmeye başladı.
Evet. Hı hı.
Bunlar yine diz koruması ve kalça korumaları mevcut bunlarda.
Hı hı.
Bunları günlük hayatta işe giderken aslında işte dahi çıkarmayabileceğiniz pantolonlar bunlar.
Evet. Bir külfet değil arkadaşlar. Yani bizim için Konforlu hatta, yani normal pantolonlarda bu esneme payı, likra olayları falan bu kadar.
O kadar scratch değiller. Bu gerçekten güzel bir model.
Hı hı.
Rahatlığı, genişliği ya da giydiğiniz zaman esnekliği, size verebildiği hareket kabiliyeti gerçekten düşünülmüş, tasarlanmış bir ürün.
Evet.
Günlük hayatımızda da kullanabileceğimiz ürünlerden bir tanesi aslında.
Ortalama diğer şubeleri de kattığımızda bir pantolon için başlangıç ne kadardan oluyor?
Ya markadan ve kaliteye göre değişiyor ama yine 4000'den 10.000'e kadar, 15.000'e kadar, kışın kullanacaksak Gore-Tex mi değil mi, su geçiriyor, geçirmiyor mu, bunlara dayanarak aslında fiyat bandımız yükselebiliyor.
Hı hı. Yani ortalama artık gözünüzün önünde bir şeyler canlanmıştır diye düşünüyorum. Burada da biz pantolon olarak benim hoşuma gitti. Yani rahat bir görüntüsü var ve şık, isteğime uygun bir tarzda. Dainese bu Charger serisi pantolonunu tercih ettik. Bunu da buraya bırakalım. Kombinimiz bayağı şık olmaya başladı ya. Bence güzel bir şey çıkacak ortaya. Şimdi sıradaki ekipmanımız ayakkabı. Ayakkabı seçimi sıkıntılı. Yine çok ihmal edilen ekipmanlardan birisi. Sadece bir örnek göstereceğim arkadaşlar. Hasan hocam sağ olsun bu ileri sürüş eğitiminde bize çok güzel bir örnek göstermişti. Şöyle ayak kısmını çekebilir miyiz? Şimdi arkadaşlar evde otururken ayağınıza sadece bu hareketi yapıp üzerine kendi vücudunuzu bırakın ve buraya binen yükle buranızın ne kadar hassas olduğunu, ne kadar acıdığını hissedin. Bunun üzerine bir motosiklet düştüğünü veya çok farklı olayların olduğunu düşünürseniz aslında ayaklarımızın ne kadar hassas olduğunu görebilirsiniz. Bundan dolayı lütfen ayakkabı almayı ihmal etmeyin. Buradaki modellerimize bakalım. Siz ne öneriyorsunuz buradaki modellerden?
Ya fiyat performans olarak aslında Garni markasının bu modelini öneriyorum. Yine İtalyan menşeli bir firma. Tıpkı pantolonda olduğu gibi buradaki motor ayakkabıları gibi değil de günlük kullanıma benzeyen modeli de var burada. Bunlardan tercih edebiliyoruz.
Yani hem rahat, gün içinde hareket kabiliyetimizi etkilemeyen, işte çok sık olmasa da yani bunlarla çok sık yürüyüş yapılma.
Ya motor ayakkabılarıyla aslında yürüyüş yapılması çok güzel bir şey değil.
Evet.
Motor üstündeyken, motor üzerindeyken binmesi tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Yani su geçirmez bir ayakkabı olur bu mesela, örnek veriyorum. Siz bunu yürüdüğünüz zaman bu ayakkabıyı daha fazla deforme edebiliyorsunuz. Kullanım alanı dışında kullanıyorsunuz bunları.
Hı hı.
O yüzden aslında sadece motordayken kullanılmaya özen gösterilmeli motor ayakkabılar.
Evet. Ama gene hiçbir çareniz yoksa, yanınızda ayakkabı taşıyamıyorsanız bu tarz botlar yerine bunlar tercih ediliyor genelde ama bizim de aslında motosiklet üzerine tavsiye ettiğimiz modeller kavalımızda koruyacak modeller. Ondan dolayı uzun olmasına dikkat edin ama biz birazcık da günlük kullanımı hedefleyip fiyat performansı hedeflediğimiz için böyle bir ayakkabı tercih edeceğiz. Bunun fiyatı neydi? Şu an ortam 5000 bandında, fiyatı da uygun.
Yine 5000 bandında o ayakkabıda.
Buralara çıktığımızda fiyat 15.000 bandına yaklaşıyor diye.
Evet.
Yani ilerleyen seviyelerde işte hadi ben viraj yapacağım falan derseniz mutlaka bunlar şart. Şimdi son olarak eldiven kaldı. Eldivenin de burada çok önemli ve maalesef yine ihmal edilen ekipmanlardan biri olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Neden çok önemli? Buna da bir örnek verelim. Kaza anında düştüğümüzde yerle temas eden ilk yerimiz genelde elimiz oluyor diye biliyorum.
Yani refleks olarak da aslında direkt elle müdahale etme eğiliminde bulunuyoruz.
Evet.
Bunu bir fiziksel bir gereksinim olarak yapıyoruz. İstek dışı oluyor.
Evet, refleks, aynen.
O yüzden aslında eldiven tercih ederken avuç içlerinde slider olup olmamasına çok dikkat etmek gerekiyor. Mesela size önereceğim burada Revit markasının Hyperion modelinde şurada görmüş olduğum gibi bir slider var. Bu slider'ın asıl amacı da olası bir kaza durumunda kişi yere düşüp ellerini asfalta uzattığında asfalta takılı değil de biraz daha sürüklenerek bir hareket kabiliyeti kazandırıyor bize. Burada aslında bileklerimizin kırılmasını önleyen bir faktör aslında buradaki bu slider oluyor.
Evet, ne kadar öyle gözükmese de aslında yani burada sadece bir koruyucu parça gibi gözükse de asıl görevi elimizde slider olmadığında asfalta yapışıp dönerek bileğimiz kırılıyor.
Kırılabiliyor.
Ama slider olduğunda yerde soft bir şekilde kayarak gidebiliyoruz. Bunda da gene bir de dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Motosiklete ilk başladığımızda gaz hassasiyetini tam ayarlayamıyoruz. Özellikle bu tarzda çok kalın eldivenler tercih edildiğinde maalesef soğuktan korunmaya çalışsak da sürüş kabiliyetimizi çok fazla etkilediği için birazcık daha kullanabileceğimiz ve kaliteli ekipmanlar tercih etmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu model görünüş olarak da benim hoşuma gitti. Peki bunun fiyatı ne?
Bu da 7800 fiyat bandında.
Evet, fiyat biraz yüksek ama fiyatın yüksek olma sebebi de bu bahsettiğimiz slider. Burada slider olmasa ne kadar bandında ortalama?
Aslında tek slider değil bunu yükselten faktör. Bu hem kışlık eldiven olarak da adlandırabiliriz. Bu mevsimde de kullanabilirsiniz bunu. Bu aslında su geçirmez bir eldiven. Burada yine elimizin üstünde el koruması, avuç içinde slider olması, kullanılan kumaş kalitesi hepsi aslında fiyatı artıran bir faktör.
Evet. Evet, eldiven olarak da Revit'in Hyperion H2 modelini tercih ettik. Bunu da gidelim koyalım yerimize. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kıymetli yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Motospartan'a da bu videoyu çekmemizde yardımcı olduğu için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi davranın. Lütfen ekipmanlarınızı giymeyi ihmal etmeyin. Sanırsam kaskın bedenini ayarlayamadım bir tık. Birazcık sıkıyor. Ben şunu çıkartayım bir. Oh. Sen bence onu bir durdur.